Evet, hadi şimdi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yaptığımız ninja yıldızını göstereceğiz. Size iki tane yapılışını göstereceğiz bunların.
Herkese merhaba.
Evet.
Daha önce yapmış olduğumuz iki tane ninja yıldızı var Kerem'le beraber.
Evet.
Bunun nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağız.
Evet. Ah dur. İki tane şöyle kare bunlardan alıyorsunuz. Renkli de olabilir ama böyle katlıyorsunuz. Şöyle.
Şöyle başlayalım. Kağıtları ortadan ikiye
Evet. Şöyle. Böyle. Sonra açıyoruz.
katlıyoruz. Yavaş yavaş gidelim.
Katladığımız yerleri böyle yapıp böyle bir şey olur. Sonra nasıl yapıyorduk babacığım?
Yavaş yavaş gidelim.
Böyle. Böyle yapıp böyle.
Bu şekilde ikiye katladık. Tekrardan açıp
Sonra evet böyle yapıp
ortadaki çizgiye tekrardan iki tane ortadaki çizgiye doğru katlıyoruz.
düz yapmıştım ben böyle. Babam şu an yapıyor. Bunu diğer kağıdımıza da yapıyoruz.
Kerem, yavaş yavaş gidelim, arkadaşlar anlasın.
Evet, ben de hızlı. Ah, yanlış yaptım arkadaşlar.
Evet, aynı şekilde karşıda da yapıyoruz.
Evet. Diğer kağıdımızı da aynı şeyi yapacağız. Sen bizim kağıdı niye kesiyorsun da? Tamam.
Sonra bunu ortadan ikiye katlıyoruz.
Evet.
Tekrardan. Böyle bir şekilde.
Evet. Babam ikinciyi yaparken
Diğer kağıdımızı da aynı şekilde ortadan ikiye katlıyoruz.
evet ben şu an bunları biraz daha düzleştireyim. Babam yapana kadar. Şöyle iki tane böyle şeyimiz oluyor. Babam bekliyorum ben. Böyle yapıyorsunuz. Böyle katlıyor.
Çok hızlı gidiyorsun. Herkesin kafasını karıştırıyorsun.
<laughs> Hayır, karıştırmıyorum.
Bence yavaş yavaş. Beni takip etsen aslında da mantıklı.
Babam geride. <laughs> Şöyle yapıp evet böyle yapıp böyle böyle olacak şekilde.
Ama göstererek yapıyorsun. Böyle.
Babam bekliyor. Babacığım biraz hızlı.
Bir saniye. Tam çizgilerini net yap yapalım ki katlarken sıkıntı yaşamayalım.
Evet, düz yapacağız. Sonra böyle katlayacağız. Mükemmel. Ben biraz yapamıyorum ya. Benim yapamayacağım ben bunu.
Evet, iki tane bu şekilde kağıdımız var.
Böyle katlıyoruz bunları.
Bu kağıdı tekrardan ortadan ikiye katlıyoruz.
Evet, ben diğerine de yapayım.
Bu şekilde.
Babam diğerine yapana kadar ben gidip gelirim. Bir şey yapacağım.
Diğerini de aynı şekilde ortadan ikiye tekrardan katlıyoruz.
Şurada bir Tamam şimdi daha iyi.
Evet.
Hadi babacığım. Öyle. Ben unuttum babacığım.
Bu şekilde. Evet, şimdi Kerem sen de bana takip et.
Şöyle olduğundan
Şu e, buradan köşenin bir tanesini üçgen olacak şekilde aşağıya doğru aşağıya doğru katlıyoruz.
kesiyorum.
Bu şekilde.
Baba böyle mi? Böyle mi?
Aşağıya doğru.
Aşağıya doğru. Diğeri de üste doğru.
Katladık. Bu şekilde. Diğerini de yukarıya doğru.
Evet ben yaptım bile.
Diğerini de şöyle yukarıya doğru üçgen bir şekilde katlıyoruz.
Böyle mi olacak babacığım? Şimdi babam bekliyoruz. Ben diğer kağıdıma yapacağım bunu. Çok kolay yapılışı.
Evet, şu şekilde. Diğer kağıdımızda da aynı şeyi yapıyoruz. Bu sefer tam tersini yukarı aşağı yapmıştık.
Aa ben yanlış şey yaptım.
Şimdi yukarıya doğru yapıyoruz.
Evet.
Tam tersi.
Yanlış yaptım ya. Ya yanlış yaptım ben. Bak. Ay yanlış, burada yanlış.
Beni takip et.
Ya baba bir durun artık.
Yukarı yaptık.
Baba nasıl yaptın?
Diğeri de tam tersi aşağıya.
Baba böyle mi yaptın?
Şimdi az öncekini yukarı yaptıysan bir sonrakini aşağı yapacaksın oğlum.
Dur nasıl yukarı yaptım ben bunu?
Bu şekilde.
Ha. Ha bunu o zaman bu tarafa katlayacağım.
Evet.
Değil mi?
Evet, şöyle bir şekil yaptık.
Baba sen benimkini yapabilir misin? Ben yapamıyorum.
Bir saniye.
Bu doğru oldu da bunu yapamadım arkadaşlar. Bak bu doğru, bu yanlış. Yapamadım. Baba yapabilir misin? Ben yapamadım.
Bunu böyle aşağıya.
Evet ben yapamadım arkadaşlar.
Bunu böyle
Birini böyle yapacaksın, diğerini de tam tersi yapacaksın. İşte tam tersi derken ben yapamıyorum.
yukarıya. Bakayım ona.
Hmm. Getir buraya bir.
Yani
Babacığım çalışıyor.
yukarı. Kerem'e biraz yardım edelim.
Evet ben yapamadım. Ama bunu doğru yapamadım.
Evet.
Diğerini doğru yapmıştım.
Tamam.
Evet.
Böyle bir şekil elde ediyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Bunları böyle
Şimdi şu üst köşesini kare olacak şekilde
şöyle katlıyoruz.
hani
Ben katladım bile. <laughs> Sonra diğer tarafa gelip diğer tarafı da aynı şeyi katlıyoruz.
şöyle şöyle katlıyoruz.
Ah dur yapamadım arkadaşlar.
Şöyle katlıyoruz. Diğerini de aynı şekilde yine kare olacak şekilde.
<laughs> Bu ben katladım bile. <laughs>
Öyle değil.
Öyle mi?
Böyle.
Böyle babacığım.
Kerem yanlış yaptı tabii ki.
Ya nasıl yanlış yapabilirim?
Evet, şu şekilde Z görünümü şöyle bir şekil.
Hı? Baba yapabilir misin? Ben yine yapamadım.
Şöyle bir şekil çıkıyor.
Ben Z görünüşlü bir şekil yapıyorum. <laughs> Baba yardım eder misin?
Bir saniye yapacağım.
Ha sen onu yaparken ben bunu yapmaya çalışayım.
Tekrardan diğer parçayı da aynı şekilde
Arkadaşlar ben yapmaya çalışıyorum babamın yaptığı gibi.
Yapıyoruz.
Baba nasıl yaptın ya? Benim kafam karıştı.
Ama sen beni takip etmeden yaptığın için, kendi başına yaptığın için hata yapıyorsun.
Dur dur ben bundan bir şey yapacağım.
Evet.
Hı.
Böyle bir Z
Nasıl yaptın ya?
oldu.
Sen nasıl yaptın anlamadım.
Böyle iki tane parça.
Yapar mısın benimkine de arkadaşlar? Babam nasıl yaptıysa ben anlayamıyorum. Ama sonlara doğru bak. Şöyle bir şekil oluşacak. Mükemmel ya. Bayağı güzel. Hadi ya ben yapamam. Buna da aynı şey yapılacak.
Evet, Kerem'in, Kerem'in yapamadığını da tamir ettik.
Şöyleymiş ya, ben yapamıyorum bak. Şöyle bize.
Tam tersi yaptığın için hata yapıyorsun.
Bu ördek oldu.
Z harfine benzemedi mi?
Bu ördek oldu. Z gibi değil de. Bak şuralar uzun olsa Z gibi olacak ama.
Evet.
Ördek bu.
Evet Kerem.
Ördek gibi bir şey.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde elde ettik.
Bak bu.
Sağ taraftakini ters çeviriyoruz.
Sen. Bunu.
Diğer sarının üstüne getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet böyle.
Görünüyor değil mi?
Şimdi evet sen anlatırken ben yapıyorum.
Bu şekilde.
Sen anlatırken ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Bu üstteki parçayı üçgen olacak şekilde bu şekilde katlıyoruz.
Nasıl yaptım ya ben? Ha, tamam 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 tamam.
Ve diğer parçanın altına sokuyoruz.
Baba sen yaparken ben yaptım.
Yaptın mı?
Arkasını döndürüyor.
Tamam.
Bunları da yapacağım.
Karşıdakini de aynı üçgen olacak şekilde.
Evet. Ben burada yapıyorum bunları. Ninja yıldızımız oluyor.
Şimdi arkasını çeviriyoruz.
Ben yapamadım. Yine baba. Baba nasıl yapacağım ya ben?
Aynı şekilde de bunu yapacağız.
Nasıl yapacağım? Tamam yapıyorum.
Bu şekilde. Ee, biraz kat fazla olduğu için e, zorlanıyoruz.
Baba nasıl yaptın? Evet yapamıyoruz, zor yapıyoruz. Ah, bir tane.
Ama tabii köşeleri iyice kıvrımlı yaptığınız zaman e, bir sıkıntı çıkmayacaktır. Şeklimiz oluşmaya başladı zaten arkadaşlar.
Ben nasıl yapacağım ya? Ben bir şey yanlış yaptım ya.
Bir saniye oğlum, sana göstereceğim. Evet, böyle yaptıktan sonra
Hmm. Ha, tamam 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 anladım. Anlayamadım da anladım sonra.
Evet arkadaşlar. Böyle bir deniz yıldızımız
Baba nasıl yapacağım ya ben? Olamadı benimki bak.
oluştu.
Olmadı baba, sen yapar mısın ya?
Bakalım. Bakalım şimdi Kerem'e yardım edelim şimdi arkadaşlar. Ver.
Aslında yapardım da yapamadım. Yapamadım.
Şimdi üçgenleri tam oturtmamışsın oğlum.
Nasıl ya?
Bir saniye.
Tam oturtmadım mı?
Şimdi bu üçgeni böyle tam böyle katladığım zaman, yani tam sen bunu yaparken düzgün yapmadığın için üst üste gelmiş. Bu sefer katlamakta zorlaşıyorsun ve şekli oluşturamıyorsun. Üçgeni
Yani zor yapmak da zor.
katlıyoruz.
Öyle.
Karşıdaki parçanın içine yerleştiriyoruz.
Evet. Bizde şu an üç tane bir ninja oldu.
Evet, yerleştirdik. Şimdi bunu bu şekilde ters çeviriyoruz şimdi.
Elime dördünü de alabilirim.
Tekrar burada olan parçayı üçgen olacak şekilde kıvırıyoruz.
Üçünü de elime aldım. Şöyle. Yine de buna. Yine de buna.
Üçgen bir şekilde kıvırıyoruz. Ve karşıdaki parçanın içine takıyoruz.
Evet.
Yani taktığımız yer şurası. Yani şu parçayı bu şekilde parçayı katlıyoruz. Karşıdaki parçayı açıyoruz.
Ho.
Parçanın içine koyuyoruz şu şekilde.
Ben buna üçünü de aldım.
Anladınız mı arkadaşlar? Sonra bu üstteki parçayı şunu tekrardan üçgen olacak şekilde şöyle katlıyoruz.
Ninja yıldızı.
Şurası üçgen olacak şekilde
Düştüm.
katladık. Bu kalan uç kısmını bu alttaki
Ben babamı şu an izliyorum.
mavi parçanın içine takacağız.
Ben buradan babamı izleyeceğim çünkü göremiyorum şu an.
Şöyle.
Tam oradan görmek daha zormuş. Ben kameradan göreceğim.
Evet, alttaki mavi parçanın içine
Evet. Baba, sen ikisini al, ben de ikisini aldım.
sıkıştırdık. Ve böylece Kerem'in yıldızı da tamamlanmış oldu.
Evet.
Yıldızlarımız çoğaldı.
Dört tane oldu.
Evet. Oldu mu?
Evet.
Beğendin mi? Sen biraz hatalar yaptın ama bence hızlı gitmenden dolayı biraz